Biliyorsunuz ki Anadolu'da birkaç tane uygarlık var. Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Urartular. Evet, Friglerin başkenti Gordion'dayız. Şimdi ziyarete geldik. Bakalım içeride neler varmış. Burada vay canına, şunlara bakın. Bunlar kazılardan çıkarılmış çömlekler.
Sola ayrılan yoldan yaklaşık 100 metre sonra
Bakın bu Frig kralı Midas. Bakın ne kadar da tatlı görünüyor. Bunlar da kazılardan çıkarılan çömlek ve kaplar. Ne kadar çok var. Ve her renkteler. İnsan kemikleri.
Bakıyorum bayağı büyük yani. Ama orada Polat döneminin 1949 kazısı mezar ne yazıyor?
Burada tümülüste bulunan ahşap maketin modeli. Bakın. Ama dokunmamamızı söylüyor. Şimdi gezdik müzeyi. Friglerin tarımla ilgili çok önemli bir kuralı var. Saban kırmak, öküz öldürmek yasak. Ama bu müzede çok fazla tarımla ilgili şey göremedim. Bakın bu arkamda gördüğünüz şey tümülüs. Biliyorsunuz ki Friglilerin insanları kıyafetleriyle birlikte gömülüyor. O yüzden Kral Midas da kıyafetleriyle birlikte kocaman bir tane dağda gömülmüş. Ahiret inançları olduğu için yeniden doğacaklarına inanıyorlar. Bu yüzden kıyafetleriyle ve eşyalarıyla gömüyorlar. Burası Midas Tümülüsü. Daha önce size maket göstermiştim. Şimdi onun gerçeğini göreceğiz. Dar koridorlardan geçerken içeriye doğru ilerliyoruz. Bakın burada tümülüs. Tahtalar birbirine geçirerek yaratılmış. O kadar ilginç ki. Bakın. Acaba içini görebiliyor muyuzdur?